Selamünaleyküm. Okçular Tepesi, yer Medine-i Münevvere'nin 8 kilometre kuzey batısı. Uhud Savaşı. İlginç olay. Günümüze bakan iki yönü. Efendimizin ordusu 700 kişi. Karşı tarafta 3000 kişi var. Ve savaşın başlamasından önce Efendimiz çok önemli bir tepeye 50 mümin kardeşimizi yerleştirdi. 50 sahabi. Bunun 10'u ve geri kalan 40'ı iki farklı hadise yaşanacak şimdilik. Allah'ın ve Resul'ün emirlerinin ne kadar hassas, önemli ve hakikat olduğunu ortaya çıkaran iki mesele. Savaş başladı. Müslümanlar kafirleri bozguna uğrattı. Tam o esnada kafirlerin, müşriklerin ordusundan bir bölüm stratejik olan tepenin arkasında gizleniyorlardı. Peygamberimiz okçuları tepeye yerleştirirken buyurmuştu ki biz ölsek, etlerimizi kuşlar gelip parçalasa dahi ben size oradan gelin, orayı terk edin demeden asla ayrılmayın emri vardı. Bu bir emirdi. Peygamber emri. Bugün de çok geçerli değil mi? Ama Müslümanlar müşrikleri bozguna uğratmaya başlayınca o 40 tane okçu terk etti. Ganimet sevdası, dünya sevdası. Ey güzel kardeşim, bugünkü gençler hız, haz ve zevk sevdasına koşup Okçular Tepesi'ni terk eden 40 mümin gibi sen de dinini mi terk ediyorsun? Sen de bugün Okçular Tepesi'nde Allah ve Resulünün emirlerini sımsıkı tutup ve ilelebet gelecek nesillere ulaştırmayla görevlisin. Bilmiyor musun? Ama o 40 sahabi kardeşimiz terk etti. Ve sonuç 70 müminin şehadeti ve büyük bir bozgun. Günler sonra Medine'ye dönüş, evlerde bekleyiş, o 70 sahabinin şehit edilmesi, evlerdeki anneler, babalar, eşler ve çocuklar, baba, eş bekleyenler, evlat bekleyenler ve hiçbir zaman şunu duymadılar. Benim eşim senin kocan Okçular Tepesi'ni terk ettiği için öldü, şehit oldu demediler. Ve diyemediler, bilmiyorlardı. Müslümanlar ifşayı sevmezler. O 40 kişi kim İslam tarihinde hiç ama hiç şu anda bilen yok. Çünkü ifşa yok. Fertlerin suçları ifşa edilmez. Ancak topluma mal olmuş büyük insanlar olur. Sanatçı, siyasetçi, sporcu, toplumu etkileyenler, onlarınki bir farkı var tabii. İşte o 10 kişi, Okçular Tepesi'ni terk etmeyen 10 kişi. Ey güzel kardeşim, sen Temmuz sıcağı geldiği için tesettürünü, Allah'ın emrini terk ediyorsun. Yazık, çok yazık. Ey güzel kardeşim, sen ya dünya zevkine dalıp beş vakit namazını mı terk ediyorsun? Asla yapma. Asla yapma. Sonunda bozgunluk olacak. Sonunda helak olacak. Akibet, ahiret berbat olacak. Sakın Okçular Tepesi'ni terk etmeyin. Hazreti Cübeyr gibi terk etmiyoruz. Hazreti Cübeyr seslenmişti. Terk etmeyin, peygamberimizin emri var demişti. Bugün de sesleniyorlar, tebliğ ediyorlar, davet ediyorlar müminleri, insanları. Hocalar davet ediyor, alimler davet ediyor. Terk etmeyin Allah'ın emrini. Terk etmeyin beş vakit namazı. Terk etmeyin Ramazan orucunu. Terk etmeyin güzel ahlakı. Terk etmeyin tesettürü. Lütfen terk etmeyin. Sizin için, ümmet için Okçular Tepesi'nde sağlam ama sağlam zemine basın müminler. Ey mümin kardeşlerim, sen ne iyi insansın. Sen terk etmiyorsun. Soğuk sıcak demiyorsun. Sen güzel ahlakını devam ettiriyorsun. Sen abdestin namazını devam ettiriyorsun. Sen tesettürünü devam ettiriyorsun. Sen ticaretteki ahlakını devam ettiriyorsun. Sen doğruyu terk edip yalana kaçmıyorsun. Allah senden razı olsun. Okçular Tepesi'nde kalan Hazreti Cübeyr gibi neslin olsun.